Sevda nedir bilmezken sevdalandığımız şehrin değerli hemşehrileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. İftar programına hoş geldiniz. Hepiniz onur verdiniz. Ramazan ayında Rabbim hepimizin yaptığı ibadetleri, tuttuğu oruçları kabul eder inşallah. Hepimizi de önce Kadir Gecesi'ne, sonrasında da bayrama ulaştırır inşallah diyorum. Bize Osmancık her zaman sahip çıktı. Her zaman AK Parti'yi borçlandırdı. AK Parti de her zaman Osmancık'a borcunu ödedi. Kısa kısa yaptıklarımızı anlatacağım bu kadar kalabalığı bulmuşken. Bakın neler yaptık, neler şu daralmaya, pandemiye ve milletimizin beklentilerine cevap vererek bunları yaptık diyorum. Bakın yıllardır beklediğimiz Sarmaşa Osmaniye virajlarını kaldırdık. Duble yol olarak Osmancık'a geliyorsunuz. 40 dilim tünellerini ihale ettik. Şu anda iki tanesini tamamen bitirdik. Bir tanesi de %50 seviyelerinde. Yine Laçin Osmancık'a kısmen başladık. Rabbim nasip ederse 2023 seçimlerinden önce Osmancıklı Çorum'a, Çorumlu da Osmancık'a ya da Laçinli, Dolurgalı, Oğuzlarlı, Kargılı rahat gelsin gitsin diye bu hizmeti veriyoruz. Yaklaşık bir katrilyonluk bir hizmet. Yine bu bölgenin en önemli sorunlarından bir tanesi olan Dutludere sulamayı yeniden tasfiye ettirdik. 500 milyonluk bir işi nasip olursa Mayıs'ta ihale ediyoruz. 50 bin dönüm araziyi suyla buluşturacağız ve bunu ne demek? Çiftçimizin bir değil, 3 kazanması, 5 kazanması. İnşallah Mayıs ayında onun ihalesini de yapıp inşaatına başlayacağız. Yine aynı bölgede İnce Su Barajı'nı bitirdik. Sulamalarıyla beraber vatandaşımızın hizmetine sunduk. Ve hemşerilerimiz orada ürünlerine ürün katıyorlar. En büyük projelerden bir tanesi olan Gökdere sulamasının proje ihalesini yaptık ve projelendirme çalışmaları başladı. Kamil Aşıkbükü barajımızı 20 milyona ihale ettik ve çalışmalar başladı. Karalar Güney Barajımızın proje çalışmaları bitti. İnşallah ihale edeceğiz. Bu ne demek? Osmancık'ta yaklaşık 100 bin dönüm araziyi suyla buluşturacağız. Hemşerilerimiz daha çok kazanç elde etsin. Devletimiz, milletimiz Bu pandemi gibi sıkıntılarda tarımsal olarak sıkıntıya düşmesin diye. Osmancık Organize Sanayi Bölgesi'ni Cumhurbaşkanımızın 100 günlük eylem planını aldırdık. Bugünün parasıyla yaklaşık 50 milyon ödeneğe getirerek doğalgazdan altyapıya, parkesinden suyuna, kanalizasyonuna her şeyini hallettik. Sağ olsun hemşerilerimiz, yatırımcılarımız şu anda tahsis edecek parselimiz yok. Fabrikalarımız çalışmaya başladı. Ben oradaki iş adamlarımıza da teşekkür ediyorum. Şimdi ikinci etabın büyümesine başvurduk. Yaklaşık 400 dönüm bir araziyi daha organize sanayi bölgesi yapacağız inşallah. Hemşerilerim, sizlerin desteğiyle Osmancık Irmak geçişini bu sene bitiriyoruz inşallah. Bu yılda 25 milyonluk bir ödenek gönderdik ve orayı yaptığımızda Osmancık'ın ırmak kenarı daha güzel olacak. Ve bir başka müjde, şehrimizdeki ırmak zaman zaman kesiliyor. Daha güzel olsun, bir deniz havasında olsun, üzerinde su sporları yapalım diye bir şişme savağı da devlet su işlerine yaptıracağız. Şimdi sondaj çalışmaları bitti. İnşallah DSİ onu bu sene yapıp bitirip 2023'ten önce de hemşehrilerimizin hizmetine sunmuş olacak. Osmancık'ın ihtiyacı olan içme suyuyla ilgili içme suyu ishalatı ihale edildi. Çalışmaları devam ediyor. Arıtma ile ilgili inşallah bu sene 60 milyonla yatırım programında onu da beraberce ihale etmiş olacağız. Sevgili hemşehrilerim, bunlar şehrimize yapacağımız işlerin sadece bir kısmı. Bakın, jandarmanın olduğu alanda cami ile jandarma sıkışmış durumda. Orayı kaldıracağız, park yapacağız, jandarmayı gemiciye getireceğiz. Yine Emniyet Müdürlüğümüzü bu sene ihale ediyoruz. Yerine modern bir bina yapacağız. İhalesi yapılıyor. Yine İlçe Tarım Müdürlüğümüzü Gemici'deki jandarma yapacağımız yerin yanına getiriyoruz. Oradan halk eğitimi, jandarma, halk eğitimi, ilçe tarımı ve eski hükümet konağını kaldırdığımızda orayı da büyük bir meydan yapacağız. Yıllardır herkesin özlemi olan Atatürk Okulu'nun olduğu alanı Milli Eğitim'den aldık, belediyemize verdik. Hem belediyemiz çok gelir elde etsin hem de okulu arka alana alalım diye orayı da inşallah dükkan yapıp belediyemize gelir sağlayacağız. Ve onun karşısındaki Ziraat Bankası'nı da o dükkanlardan bir tanesine taşıyarak orayı da meydan yapmış olacağız. Yine belediyemizin beraber yaptığımız projelerden bir tanesi Osmancık Kapalı Pazarı'nı inşallah bu sene açıyoruz. Yaklaşık 6.000 metrekare kapalı, 12-14 bin metrekare Açık alanla 20 dönüm alana bir kapalı pazar kuruyoruz ki bölgenin yıldızı olacak. Ben buradan belediye başkanımıza da, belediye meclis üyelerine de, belediye çalışanlarına da teşekkür etmek istiyorum. Bizim ortaya koyduğumuz her projede bize destek oluyorlar ve işimizi, elimizi kolaylaştırıyorlar. Sevgili hemşerilerim, yine Osmancık için 15 bin nüfusun yaşadığı Soruk Deresi dediğimiz köylere yolu yaptık, bitirdik. İnşallah bu sene de asfalt edeceğiz. 15 bin nüfusu Osmancık'a hem ticareten hem de iş gücü olarak bağlamış olacağız. Yine sevgili hemşerilerim, Osmancık'ta Bilim Sanat Merkezi'ni açtık. Gençlerin daha iyi okuması için rehberlik eğitim merkezini açıyoruz. E-sınav merkezini açtık ve bunlar da hemşerilerimize yaptığımız hizmetlerden sadece birkaç tanesi. Nasip olursa bu yıl Osmancık şehir geçişini karayollarına güzel bir şekilde yaptıracağız ve burası da yapıldığında şehrimiz daha modern, daha güzel olmuş olacak. Yine kaleye bir asansör yaptıracağız. Yine kalenin dibindeki şimdi herkesin merakla beklediği Güney Mahalle kentsel dönüşümünü de iki bölüm ayırıp kalenin dibindeki binaları yaklaşık 52 milyona kamulaştıracağız. Geri kalan adaları da bağımsız bırakarak müteahhitlere ya da kendileri yaparak oradaki sorunu da öyle çözmüş olacağız. Ve sevgili hemşerilerim, bizim Osmancık'la ilgili yaptıklarımızın dışında bölgemizin tarımsal olarak gelişmesi için 2000 tane bu yıl zeytin fidanını dikiyoruz. 1000 tane Trabzon hurması fidanını diktik. Bunlar da yetiştiğinde endüstriyel ürünler de ortaya çıkmış olacak. Ben sizlerin desteği için, teveccüh için teşekkür ediyorum.